Kayseri Gezenadam Oto Ekspertiz'den ben Ali, aracımız Dacia Lodgy. Araçta performans düşüklüğü ve partikül filtre sorunu vardı. Fatih kardeşim aracı bize getirdi şimdi. Fatih, araba nasıl oldu kardeşim? Müşteri en çok senin yorumunu merak ediyor. Yüksek sesle bir anlat bize.
Müşteri benim yorumu merak ediyor. Aracım dün partikül arızası verdi. Devir üç hiç geçmiyordu. Ondan önceki haliyle yine bundan kötüydü. Çekiş olarak. Şu an bir, iki, üçüncü vitese kadar hızlı kalkarsan sarıyor yani teker.
Gayet güzel oldu yani.
Gayet memnunuz şu an halinden.
Beğendin.
Beğendim.
Herhangi bir sorun yok.
Yok yok, herhangi bir sorunumuz yok.
Tavsiye de ediyorsun bizi insanlara.
Tavsiye ederim. Partikül iptalini kimse önermedi. Ben herkese sordum. Ama hiç ona gerek yokmuş millete dinlemeye.
Cam gibi de oldu değil mi araba?
Aynen öyle oldu abi.
Gayet beğendim, memnunsun. Performans arttı.
Performans arttı.
Müşteriler de sıkılmadan, düşünmeden getirebilir değil mi?
Aynen, aynen öyle. Hiç gönül rahatlığıyla gelebilirler.
Allah razı olsun. Sizin aracınızda da performans düşüklüğü, fazla yakıt tüketim varsa istasyonumuza uğrayarak bu tip Fatih Bey'in aracı gibi sizin kendi aracınızda düzeltebiliriz. Herkese hayırlı günler.